Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı İçimizden Biri dizisinin başrol oyuncusu olan Özge Yağız'dan yeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Çekimler sırasında yeni paylaşımlar yapan güzeller güzel oyuncumuzun en tatlı ve en güzel görüntülerini, en özel anlarını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni bölümün heyecanla bekleyen izleyicilerimiz için hazırladığım bu yepyeni kamera arkası görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalıma destek olmaya devam edin arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.